Merhaba değerli dostlar. Suat Pazar'da kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Yine Çubuk Hayvan Pazarı'na geldim arkadaşlar. Emekçi abilerimiz gelmiş. Bakalım içeride fiyat araştırması yapalım. Ne yaptınız sizler? İçeride mi kaldınız? Bakalım fiyatlarımız ne durumda arkadaşlar. Çizmeler falan da gelmiş. El arabaları var. Çubuk Hayvan Pazarı arkadaşlar. Bir fiyat araştırması yapalım. Şu traktörde mi satılık acaba? Ona da bakabiliriz çıkışta. Emekçi abilerimiz gelmiş arkadaşlar. Girişler, bakın girişlerde araba kalmamış. Bakalım bismillah diyelim bakalım. Yeni yeni girenler de var. Şöyle bakarsak. Oo. Eyvah, yanlış yerden girdik. Vay maşallah. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Başkanım kaliteye getirmişiz. Kaç lira diyoruz?
Ne diyor?
Kaç lira diyor? Allah, o da bize çarpacak.
15'er diyormuş.
15'er. Ey maşallah. Erkek mi ikisi de abi?
Erkek.
Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Şu canlı 70-75 gelir abi.
Şu 70.
45 falan.
Bu da 45. Abi hayırlı pazarlarınız olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı kolay gelsin. Emekçi abilerimiz ateşleri yakmış. Arkadaşlar ısınıyorlar. Şöyle bakalım emekçi abilerimiz. Ateşi yakmışsınız abi. Odunları da getirmişiz.
Yani hepsini getirdim.
Abi Allah kolaylık versin. Soğukta ekmeğimize geldik diyorsunuz.
Evet abi.
Selamünaleyküm. Kardeşim ne getirdin bugün? Bunlar senin değil mi?
Yok, şura benim abi.
Başkanım senin mi bunlar? Kaç lira bunlar?
Kaçar para diyoruz? 9'ar buçuk diyoruz abi.
9'ar buçuk lira.
Aynen.
Dişi erkek karışık mı kardeşlik bunlar?
Karışık abi.
He. Seninkilere bakalım.
Koçlarım var.
Senin gel koçlarına bakalım kardeşim gel.
Gel abi.
Gel. Emekçi abilerimiz gelmiş. Ateşimiz yanıyor. Oo, ateş. Ay hayırlı işler. Oo kardeşim getirmişsin kaliteleri ya.
Kalite abi.
Ay maşallah, ay maşallah. Şunlara bir bak şunlara. Kaç lira bu geçilerimiz?
Geçilere 7'şer buçuk diyorum abi.
Geçiler 7'şer buçuk.
Şu koçlara
Koç var.
13'er diyorum.
13'er lira koçlar.
Aynen. 10 tane var.
10 tane.
Pazarlığımız var.
Pazarlık var.
3 tane koyun var.
Koyunlar şuna kadar. Koyunlar kaç lira kardeşim?
Abi o koyuna 7,5 diyorum.
Bu koyun 7,5. Şöyle bakın.
Aynen, pazarlık var ona da.
Sen bir telefonunu ver kardeşim, sana ulaşsınlar.
Yaz abi 0538
Suat abi.
Evet.
332
Evet.
Gel Fatih abi gel.
39 19.
Selamünaleyküm. Kardeşim ne yapıyor?
Pazarlığın kralını çekecek Suat abi şimdi.
Ay maşallah. Ay maşallah. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm dayıcım, hoş geldin.
Abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Emektarlarımız gelmiş. Ne yaptınız abi?
Fatih abinin bir adağı varmış. Bizi tercih etti.
Öyle mi?
İnternetten görmüş abi.
Ay teşekkür ederiz. Kardeşim, abi Ertuğrul kardeşim de hepsi var.
Ne vereyim Fatih abi, ne istiyor? Keçilere bakıyoruz da daha pazarlık etmedik.
Adaklık, kurbanlık etmediniz mi? Şöyle bakın.
Gel sana nerede bir sarı geçim var. Sarı geçim vardı lan. Ha bak.
Sabah sabah gözü karardı.
Al sana adaklık. Bismillah. Ha.
Tut. Boncuğu da var. Boncuğumu alacağım zaten.
<laughs>
Yakışıklı.
Adaklığa güzel.
Adaklar güzel. Kısır.
Anlaşacağız.
Anlaşırız.
Anlaşırız senden ya. O iş kolay Fatih abi. Sen ne yaptın Suat abi?
Kardeşim yeni geldim ben de.
Yeri.
Çekimleri yapın. Biraz karanlıktı. Çekmedim de bekledim.
Hep karanlık abi, karanlık.
Şu an iyi. Hava güzel. Bakın.
Şu an hava iyi.
Yeni gelmişler. Salepçi dayım gelmiş.
Yeni geldi.
Ateşler yanıyor. Bakın şurada.
Ateşi ben getirdim.
Öyle mi? Vay maşallah.
Tamam abi. Geçen hafta donduk.
Tam takım geliyor ya. <laughs> Doğru söylüyor. Abi siz o zaman pazarlığınızı yapın. Ben gideyim. Abi size kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı işler olsun. Ertuğrul'cum sonra gelişir.
Abi görüşürüz.
Var mı başka? Senin bura var değil mi sadece?
Benim bura var. Büyük başım var.
Tamam var. Nerede var?
D kapıda.
Tamam oraya da geçelim.
Çekelim bir ara. Hep diyoruz çekek değil abi.
Tamam. Sen oraya ben gelirim biraz sonra sana.
Buranın yoğunluğundan oraya bir atamıyorum kendimi. Tamam abi.
Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Görüşürüz sonra abi.
Hadi. Evet. Buralara da bakalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Selamünaleyküm. Başkanım kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Abi kaliteler gelmiş. Kaç lira diyoruz geçilerimize?
6,5 lira abi.
6'şer buçuk. Hay maşallah. Dişi erkek karışık mı hep dişi mi?
Evet, iki tane erkek var abi gerisi.
İki tane erkek var. Süt verimi var mı şu an?
Yok abi.
Yok. Kısır bunlar. Peki abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Emekçi abilerimiz gelmiş. Oo maşallah. Şunlar da güzelmiş de. Kim var? Aha şurada. Evet burada da var.
Kolay gelsin başkanım, kaç lira kaliteler? Kalitelerin kaç lira?
10 lira dedi.
Çifti 10 lira.
10 lira birisi dönek 10 liraya aldım, birisi dönek çıktı.
Eyvah eyvah. Dönek ne oluyor abi?
Deli deli.
Ha öyle mi? Eyvah eyvah. <laughs> O ikisi 10 lira.
Hemen ölür bu.
Tut abi, sen ne veriyorsun? 8 mi veriyor?
Bu 7 diyor, 8'e yapıyorum.
Ben 7'de bir şey kır diyor.
8'e yapılır abi. Az mı olur diyor.
Ben 8 yapalım.
8'e çok. 8'e
Çok değil ya.
8 iyi gibi la abi. Tut abi tut. 8 iyi ya, 8 iyi. Hadi Allah hayırlı etsin. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler abi, hayırlı pazarlar. Abo, aha burada da var. Dur bakalım.
Abi de burada. Vallahi ben 5 vermedi.
Selamünaleyküm. Abi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Vallahi de.
Abi kaliteleri kaç lira abi?
Ha, 16'ya al dedim.
Aha.
16'ya al dedim.
Çiftini 16 diyor abi. Arkadaşlar burada da çiftine 16 diyor.
Vallahi bir şey yok. Yok. Vallahi bir şey yok. Bak vallahi bir şey. Ha burada
Oo, güzel hayvanlar gelmiş arkadaşlar. Şuraya bakalım. Burada bunları çiftine 16 diyor abimiz.
Şöyle eder, eşi şöyle eder. Kendi kendinize hayırlaşın.
Selamünaleyküm başkanım.
Aleykümselam abi.
Kaliteler gelmiş. Kaç lira bunlar?
Evet abi, kalite.
Bu kalitelere kaç lira diyor?
Bunlar 40'a verecekler. Yok, atmayalım.
40, 40.
Yok. Yok. Biz 70 lira istiyoruz altısına, bunlar da 50 veriyor.
Eyvah. Ortasını bulalım abi.
Evet abi.
Maşallah güzelmiş abi koçlar.
Evet,
Kaç kilo gelir abi şu yaklaşık? O baba 65 canlı gelir diyor.
65 kilo canlı.
Abi size hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Allah, bu kızıl kızıl bu. Bunlar ne yapıyor? Bunlar ne böyle ya? Kına yakılmış gibi. Bu kınalı kuzular kaç lira ki acaba? Bakıyorum buranın sahibi. Sahibini göremedim arkadaşlar da. Burada pazarda kınalı kuzular var. Öyle geçelim.
Hoş geldin.
Evet. Selamünaleyküm. Başkanım kolay gelsin. Hayırlı işler, kaliteler gelmiş. Kaç lira abi? Kardeşim kaç lira? 5'er lira. Ay maşallah. Arkadaşlar üst üste 5'er lira. Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar. 5 lira dediler. Abimiz bakın burada da çok büyük. Maşallah koçlar kocaman arkadaşlar.
Başkan selamünaleyküm. Kaliteler kaç lira abi?
Erkekler 8,5 abi.
Erkekler 8,5, dişiler?
Dişi yok.
Dişi yok. Hep erkek maşallah. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Abi 30-35 arası.
Hay maşallah, hay maşallah. Abi çubuk hayvan pazarında. Şunlar senin mi abi? Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Abi şunlar güzelmiş ya. Bunlar göremedik. Bakalım. Ana şuna bir bak şuna. Şuna bir bak. Gel. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Gel bakayım. Gel canım. Gel canım gel. Ana sen ne akıllısın be. Gel bakayım buraya. Gel. Gel gel. Gel gel. Arkadaş. Malları bırakıp gitmişler arkadaş ya. Şunlardan bir fiyat alsaydım. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel canım be. Arkadaşlar bunlar birkaç günlük olsa gerek ya. Bak orada. Ne oldu? Evet arkadaşlar, fiyat almaya devam. Abimiz buraya da geçilerini getirmiş. Bakalım. Selamünaleyküm başkanım, hayırlı işler olsun. Kaliteler gelmiş. Kaç lira abi kalitelerimiz?
Buraya 6'şer diyoruz abi.
6'şer lira. Dişi erkek karışık mı abi? Hep dişi mi?
4 tane dişi, 30 tane erkek.
Vay maşallah. Abi kaçar kilo gelir yaklaşık bunlar? Ortalama.
20-25.
20-25 kilo. Arkadaşlar abimiz 27 nolu padokta, gelirseniz yardımcı olur. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Aha, şurada var bir şey. Başkanım selamünaleyküm. Kaliteler kaç lira abi?
11 diyoruz abi.
11. Erkek mi dişi mi? Karışık. Erkek dişi karışık. Şöyle bakın. 11 lira dedi abimiz. Kaçar kilo gelir abi?
45 abi.
Ay maşallah. Buradan mı geliyor? Çankırı'dan mı? Kırıkkale'den. Hayırlı pazarlar abi, hayırlı işler. Kolay gelsin. Abimiz 11 oldu arkadaşlar. Gelirseniz yardımcı olur. Yani burada ne satılıyor? Başkanım selamünaleyküm. Kaliteler senin mi abi? Kaçar lira başkanım bunlar? Kalitelere kaç diyoruz?
Kaliteler bedava.
Ay maşallah. Bedava sen ben alıyoruz. <laughs> Aman maşallah. Kara güzelmiş abi şu kara. Paşan güzelmiş. Gel bakayım şöyle bir seni yakışıklı çekelim bir. Kaçar lira diyoruz abi kalitelere?
11 lira diyoruz.
11 lira. Üst üste 11 lira diyoruz.
Evet.
Dişi erkek karışık herhalde.
Yok, sadece ikisi bizim.
Şu ikisi mi?
Evet.
11 buna 11 de buna diyoruz.
Evet.
Ay maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar.
Tamam, pardon abi. Kolay gelsin. Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Emi bunlar neymiş ya?
Abi telefon numaranı yazıyorum ya.
He, bunlar kaç lira abi? Şu bir tanesi mesela kaç lira oluyor? Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Başkanım kaliten gelmiş gene ya. Selamünaleyküm. Nasılsın, iyisin?
Aleykümselam. İyiyim, sağ olasın.
Kalitelerimiz gelmiş başkanım. Kaç lira diyoruz? Bunlara kaç?
12 lira diyoruz dayı.
12 lira. Hep erkek herhalde. Kaç karışık mı?
Yok, bu damızlık koyunu.
Damızlık koyunlar 12'şer lira. Arkadaşlar abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Başkanım hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Aha. Arkadaşlar hava aydınlandı. Güzel ama emekçi abilerimiz tabii ki hava biraz da soğuk. Getirmiş kalitelerini satmaya. Bakalım. Pazarlık mı var? Kalite. Ana.
Yok ne yanlış abi, ne yanlış. Biz boğum Rahatsız dün
6'şer buçuktan 130.
Ana, maşallah bunlar büyükmüş arkadaşlar.
Kaç kilomuz var? Alan belli, satılan belli de hepsi gibi.
Aslında bu bir daha satılır.
Ya bir daha sat, iki daha sat.
İnan Allah bir daha satılır.
Kaç lira diyorlar abi keçilere?
He?
Keçilere kaç lira diyorlar? Kaç liraymış keçi?
Bilmiyoruz ki daha ne istiyorlar.
Allah Allah. Pazarlık devam ediyor o zaman. Şöyle şu tarafa bakak. Kardeşlik bunlar senin mi? Selamünaleyküm. Kardeşim kaliteleri getirmişiz. Kaçar lira diyoruz? 10'ar liraymış arkadaşlar bunlar da. Kardeşim başka yere gidiyor. Herhalde başka koyunları var. Onlara gidiyor. Keçilere de 10 liradan pazarlık var ama 10'ar lira diyorlar. Bakalım öbür tarafa gidelim. Kardeş kolaylık gelsin. Hayırlı işler. Büyük başlara gidiyoruz. Gene dikkatli olalım arkadaşlar. Geçen hafta büyük bir kaza atlattık. Yani 2 gün karnım ağrıdı. O nasıl bir boğa çarpmasıydı öyle. Bakın bu arkada samancılar da var arkadaşlar. Onlardan da elimden geldiğince fiyat almaya çalışıyorum. <clears throat> Bakalım. Çubuk Hayvan Pazarı biraz bugün sakin gibi geldi arkadaşlar bana. Şöyle baktığınız zaman biraz sakin.
Büyük başlara bir yaklaşalım bakalım. Bu sefer büyük başlar az gelmiş gibi arkadaşlar. Yani keçiler, kuzular, koyunlar gelmiş de büyük baş biraz burada az gördüm. Şöyle yaklaşık fiyatlarını bir araştıralım. Oh. Arkadaşlar ben de bu tosunların kokusunu ayrı bir seviyorum ya. Gel bakayım, gel canım. Oo, örgüçlü. Örgüçlü. Aman. Şöyle bakın. Bak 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 bak. Lan sen deli misin ne? Bizi çarpacaksın mı yoksa sen de? Gel. Oo bak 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 bak. Zaten senin bir yanaşmanda vardı bir şey. Bu sen bizi bir çarpacaksın da. Bak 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 halen geliyor ya. Selamünaleyküm. Başkanım sizin mi bunlar kaliteler? Ya şu çarpacak gibi şuna bak, beni takip ediyor. Gel. Abo sen nesin öyle ya? Ne sinirlisin sen öyle. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel bakayım. Abi o sinirli ya. Selamünaleyküm. Başkanım selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Kalitelerimiz kaç lira abi? 90'ar lira. Hay maşallah. Yalnız şu biraz sert geldi abi şu. Hay may bak bak bak. Adamı yiyecek beni bana <laughs> şuna şuna şuna. Belli zaten. Bak bak gel. Geçen bak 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 bak. Abi dur arkadaş. Sen neymiş? Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Abi kaçar kilo gelir bu kalitelerimiz? Yaklaş. He. Hayırlı işlerin olsun. Hayırlı pazarlar abi. Kolay gelsin. Başkanım hayırlı işler. Aldın mı? Alacaksın mı? Bakıyor mu? 90 lira diyor abimiz. Bak şu yalnız şunda bir sıkıntı var abi. Bu beni takip edip duruyor ya, beni sevdi.
Adama vuruyor vuruyor. Dün ahırda vallahi havaya fırlattı beni.
Vuruyordur abi. Hayır fark ettim yani. Sabahtan beri bir değişik hareketleri yapıyor.
Vuruyor adam ya.
Suat bunlar, bunlar ırkından kalmadı bak.
Allah'ım ya.
Bunlar son ırk.
Öyle mi? Ne?
Bizon bizon.
Diyarbakır.
Bizon mu? Ay be.
Diyarbakır'ın son ırkı bu.
Hay maşallah.
Amerikan öküzü bu.
Görüyor musun bak hörgüçleri bak.
Abi gerçekten çok yani gelir gelmez buna dikkat ettim.
Bak içine gir şu seni parçalar bak.
Ben de onu tahmin ettim zaten.
Ha.
Dolanıp duruyor bana. Bak bak bak. <laughs> Abi zaten geçen hafta bir çarpıldım yani. Şimdi bu çıksa bu da çarpacak bizi anladığım kadarıyla. Bu Diyarbakır bizonu diye mi geçiyor abi bunlar? Hay maşallah ya. Abi hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar abilerimiz bak gene burası sıkıştı. Bura gene sıkıştı.
Başkan selamünaleyküm. Kaliteler kaç lira abi? Kalitelerimiz kaç lira abi?
Kalitelerimiz 220 diyoruz.
Çiftine 220 lira. Ay maşallah. Kaçar kilo gelir abi bunlar?
Bunlar 380-390'ar kilo.
380-390 kilo. 380-390 kilo geliyor. 220 lira dedik değil mi abi çiftine? Çifti 220. Abimiz de bakıyor da yardımcı olurlar abi. Tut. <laughs> Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Aman o hay maşallah. Abi kaliteler gelmiş. Kaliteler sende bulunur. Bu kaç lira abi bu paşamız ya?
Bu 130.
Şu 130 lira. Kaç kilo gelir abi bu?
Bu 700 kilo geliyor.
700 kilo. Bu yandakiler de arkadaşlar hiç onu aratmıyor maşallah. Abimiz getirmiş. Şöyle. Gelin bunlar hep sizin mi?
Bizim abi.
Hep 130 lira mı bunların fiyatları?
Evet.
Üst üste.
Evet.
Ay maşallah. Nereden getirdiniz bunları ya?
Bunlar ağır.
Ağrı'dan mı? Anam arkadaşlar Ağrı malıymış da. Maşallah maşallah. Ay maşallah. Güzel mallar arkadaşlar gerçekten. Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Burada da var. Bir abimizi göremedik. Arkadaşlar gerçekten Ağrı malı diyor da abimizin malları da bayağı büyükmüş. 130 lira diyor. 130 lira arkadaşlar. Buralarda var. Bakalım bunlara ne istiyorlar. Bunlara da bakacağız. Başkanım hayırlı işler olsun. Kaliteler gelmiş. Kaçar lira diyoruz abi? Öyle bakın. Abimiz getirmiş. Emekçi abilerimiz gelmiş. Abimiz kaçtı arkadaşlar. Fiyat vermedi. Biz de diğer taraflara gidiyoruz. Gel canım benim. Anam gel. Gel. Bunlar fiyatını alsak. Başkanım kolay gelsin. Kaç lira kalitelerimiz? Burada sahibini göremedik arkadaşlar.
Fiyatını soruyorlar da abi. Fiyatlar ne kadar? Tamam.
Kim soruyor abi?
Suat Pazar'da kanalından geldim. Ben hayvan pazarını çektim. Samanların fiyatlarını da öğrenmek istiyorlar da.
Samanın fiyatı 4300 lira çubuk hayvan pazarında.
Çubuk hayvan pazarının hemen arkası arkadaşlar.
Evet, 4300.
4300 lira. Tonu değil mi abi?
Evet, tonu.
Başka şeyler var mı? Böyle slash falan diyorlar. Onlardan var mı?
Sılajın tonu 3800 lira. Balya 4000 lira kamyondaki.
Kamyondakiler 4000 lira.
4000 lira.
Abimiz Çubuk hayvan pazarının arkasında arkadaşlar. Samancı. Abi bir telefon numarası verecek mi?
Verelim abi.
Buyur ver abi.
530 796 97 68 abi.
Evet. İsim neydi abi?
Gazi, Samancı, Dersim.
Samancı Gazi abimiz arkadaşlar fiyatlarını verdi.
Bir de Mehmet abimizden alın.
Mehmet abi.
Peki bu.
Mehmet'ten alın.
Mehmet'ten al şundan.
Mehmet abi selamünaleyküm. Saman fiyatları ne kadar abi?
Fiyatını ver.
4250.
Ne?
4250.
Evet. 4250.
Slash falan var değil mi abi sen?
Sılaj da soruyor.
Slash'ı da soruyor.
Sılaj yok bizde.
Yok sizde. Çubuk hayvan pazarının arkasında arkadaşlar. Gelirseniz abilerimiz yardımcı olacak.
Evet.
Hayırlı işler abi. Hayırlı günler.
Hayırlısı, sağ ol abi.
Sağ olun. Arkadaşlar Çubuk hayvan pazarının etrafı şöyle bakın. Karlar var arkadaşlar halen Ankara'da. Emekçiler abilerimiz erkenden geldiler. Herkes bir alma satma telaşında. Bakın Çubuk canlı hayvan pazarı arkadaşlar. Aleykümselam abi, kolay gelsin. Değerli dostlarım, Çubuk Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimi burada sonlandırıyorum. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi seyirler arkadaşlar. İyi günler, hoşça kalın.